Bir beyanınız var. Siz dediniz ki, yani çünkü biliyorsunuz altılı masa süreçlerinde Akşener'in hani Erdoğan'la irtibat içinde olduğu vesaire vesaire acayip acayip iddialar var ortada dolaşan. Ve siz de şöyle dediniz kampanyanızın başında, bu partiyi ikinci kez Tayyip Erdoğan'a kaptırmayacağız.
Evet.
Ne demek o?
Şimdi şöyle, bu e, iki dönemi birbirinden ayırmak lazım. Akşam da bir kanalda anlattım. üç altı Mart süreci çok farklı bir dönemdir. Yani üç altı Mart süreci yok, Erdoğan müdahalesi falan bu kabul edilebilir bir şey değil. Akşam Orhan Uğurlu Bey'e anlattım. Burada da istiyorsan anlatabilirim bu ayrıntısını ama üç altı Mart'tan sonraki, yani bizim genel seçim ve genel seçim sonrası dönemle ilgili partide bir paradigma değişimi yapmak, partiye bir eksen kaydırma teşebbüsleri yavaş yavaş bu tür bir siyaset inşa edildi. Ben bunu e, bir genel başkan yardımcısı sıfatıyla çok dikkatli izledim. Ve bu eksen değiştirme stratejisini ortaya koyanlar, genel başkan pazar gecesi istifa ediyordu normalde saat on ikide. Onu e, ikna ederek pazartesi günü o açıklamayı yaparak yeniden genel başkan tutmak istediler. Yani bu işler genel seçimden hemen genel seçimden sonraki süreçte partinin yeni bir eksene oturtulması ile ilgili bazı teşebbüsler oldu. Onun için Aytun Bey onu üç altı Mart dönemiyle ilgili tanımladı ama orada bir bilgi eksikliği var Aytun Bey'in. Ben o üç altı Mart sürecinde de biliyorsunuz ben Bilge Yılmaz, ben ve Rıdvan Uz e, masadan kalkıldıktan sonra tekrar geri dönülmemesi ve bir üçüncü yol açılmasını ifade etmiştik.
Evet.
Bunu da konuşabiliriz gerekçeleriyle beraber.
Peki ama sizin o zaman Tayyip Erdoğan'a yeniden kaptırmayacağız bu partiyi beyanınızın yani
İşte o genel seçimden sonraki dönemde partide bir eksen kayması oluşturuldu.
Anladım.
Bu eksen kaymasıyla beraber parti seçim gecesi oluşan yenilgide normal şartlarda genel başkan otuz yıllık siyasetçi, geçmişte kullandığı sözlerden sonra yeniden genel başkanlığa devam etmesi durumunda hem kendini hem yok partisini yok edeceğini bilen bir insan olmasına rağmen e, ve normalde istifa edecekken o oligarşinin tunç yasası denir biliyorsunuz, o oligark e, yapı aldı genel başkanı bu istifa kararından vazgeçirdi. Ona karşı da ben bir duruş sergiledim. Çünkü o, o yapı aynı zamanda o ekseni kaydıran ve o yeni eklemlenmeyi oluşturacak yapıydı. Yani İYİ Parti'yi o anlamda Cumhur İttifakı eksenine oturtmak isteyen yapıydı. Benim mücadelem de o gün orada başladı. Mevzunun özü budur. Çok ayrıntısıyla o cümle, o cümle bilgiye dayalı bir cümledir ama hem parti disiplini hem siyasi nezaket gereği onun altlarını açmak çok doğru olmaz.
Anlıyorum.
Yani o bizi başka, o bizi başka bir alana iter.
Doğru. Peki. O zaman O zaman Akşener'in bir başka beyanını size sorayım. Çünkü bu da partiyle ilgili önemli bir tanımlamaydı. Sayın Akşener dedi ki bu ayrılık kararını, yeniden aday olmama kararını aldığı dönemde dedi ki İYİ Parti'nin içinde birilerinin dedi elleri var dedi. Ee, ve bu ellerin bir bölümünün Mansur Yavaş'la ilişkili olduğu, bir bölümünün de Ekrem İmamoğlu'yla ilişkili olduğunu açıkça ifade etti. Hani ima falan da değil. Şimdi de Ankara kulislerinde deniliyor ki İYİ Parti'yi ele geçirmek isteyen C H P'li başkanlar var. İşte bunların bir bölümü Mansur Yavaş'a ihale ediliyor. Deniliyor ki Mansur Yavaş iki bin yirmi sekizde İYİ Parti'nin Cumhurbaşkanı adayı olacak. Kendisi işte İYİ Parti'nin başına geçecek. Duyuyorsunuz, konuşuluyor bunlar.
İstanbul, İstanbul kulislerinde de şunlar konuşuluyor.
Evet, evet, evet.
İmamoğlu partiyi ele geçirmeye çalışıyor. İmamoğlu işte genel başkanı belirliyor. iki bin yirmi sekizde kendisi aday olduğunda İmamoğlu'nun yanında pozisyon alacak bir İYİ Parti olsun istiyor. Ya bunlar olabilir tabii ki. Şöyle ki herkes kendi siyasasını, sen kendi siyasetini hayata geçirmeye çalışır. Ama bu mümkün mü? Siz ve sizin dışınızdaki adaylar gerçekten de birilerinin elleriyle mi oralara aday oldunuz?
Şimdi bunları ifade edenler, yani bunları ifade edenler İYİ Parti'nin kuruluş hikayesinden bir haber insanlar. İYİ Parti'yi ben altı yıllık bir siyasi parti ama sekiz yıllık bir siyasi hareket olarak tanımlıyorum. İYİ Parti, Milliyetçi Hareket Partisi içerisinde muazzam bir özgürlük ve demokrasi mücadelesi yapan ama aslı Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar istidadını yitirdiğinden e, sebep iktidara yürüme gayret arzusunu ortaya koyan e, insanlar tarafından kuruldu. Daha sonra bu milliyetçi insanların yanında yurtseverler, vatanseverler, demokratlarla birlikte hemhal olup büyük bir kümeyi oluşturduk biz. İYİ Parti'nin bu muazzam hikayesi İYİ Parti'nin başkalarının icazet alanı, başkalarının onay alanı olmaktan çıkardı. İYİ Parti iki bin on yedi yılında Erdoğan'ın en ceberut olduğu, en güçlü olduğu dönemde Erdoğan, Erdoğan ceberutluğuna karşı kurulabilmiş bir parti. Onun için İYİ Parti'ye bu tür dış müdahalelerin, dış müdahale gayretlerinin olması normaldir. Ama İYİ Parti'nin geleneksel kadrolarının bu dış müdahaleler sonucunda irade bükülmesine uğraması mümkün değildir. Yani biz bu geleneğin e, devamını ettirecek olan insanlarız. Elbette ki iki bin yirmi sekiz için Türkiye'deki belirleyici parti de İYİ Parti'dir. Ve elbette ki ben inanıyorum ki bu Türk milliyetçiliğini yüz yıl sonra Cumhuriyeti kuran Türk milliyetçiliği fikri Türk yurtseverleriyle, Türk vatanseverleriyle, Türk demokratlarıyla birlikte yüzüncü yılında yeniden Cumhuriyeti yönetme rotasına girecek. Bunun için yarınlarda da milletin en çok istediğini, en çok tasvip ettiğini, en çok beğendiğini aday edeceğiz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu o günün koşullarında büyük kongrelerle, muazzam taban hareketleriyle falan, bütün üyelerimize sorarak falan yürüteceğimiz bir süreç olacaktır. Ben taslak olarak böyle düşünüyorum ama bugünden İYİ Parti'yi bir yere devşirmeye çalışmaya, bunun gayreti olur. Ama İYİ Parti'nin geleneği buna müsaade etmez. Asla müsaade etmez Özlem Hanım.
Peki Uğur Karaca soruyor, diyor ki meslektaşım milliyetçiliği çok iyi tanımladı. Peki Musavat Dervişoğlu Koray Aydın dayanışmasını aşabilecek mi? İnsanların kafasında komplo teorileri var anladığım kadarıyla.
Evet.
Musavat Bey Koray Bey lehine çekilecektir ve Koray Bey güçlü gözüküyor. Siz oradaki havayı anlatır mısınız? Siz şimdi delegelerle konuştuğunuzu söylediniz.
Öyle.
Neden aday oldunuz? Orada ne yaşanıyor? Nasıl bir kongre bekliyorsunuz? Kendinizle ilgili e, nasıl bir öngörünüz var?
Tamam. Tamam, hepsi, hepsi. Bir kere bu çekilmelerin tamamı bir dedikodudan ibaret. Biz üç adayla aslanlar gibi bir kongre yapacağız. Kimse kimsenin lehine aleyhine çekilmeyecek. Anlatabiliyor muyum? Bu zaten partiyi de zenginleştiren bir mesele. Partiye e, ilgi odağı oluşturan bir mesele. Hiç kimsenin de birinin lehine çekilmemesi gerektiğini çok net bir şekilde görüyorum ve söylüyorum ben. Ama böyle bir hadise de yok. Bunlar sadece politik e, tevatürler.
Güç algısı ayrı bir şeydir, esaslar ayrı bir şeydir. Bakın e, ben tabii bu yönlerim itibariyle Türkiye'de kamuoyu tarafından e, tanınmıyorum ama mevcut adayların içerisinde en fazla seçim geçirmiş, en fazla delegeyle birebir çalışmış aday benim. O zaman ben Edirne'nin Keşan ilçesinde yaşıyordum. yirmi dokuz yaşında dokuz ilçesi vardır Edirne'nin. sekiz ilçe bir adayı desteklemişti. Bir aday aday olamadığı için on sekiz gün varken, şu anda da yirmi iki gün varken çalışıyorum, aday oldum. Herkes açık fark yiyeceğimi zannediyordu ve yirmi dokuz yaşındaydım bakın. yedi oyla seçimi kaybettim. Ee, el kaldırsalar da ikametgahıyla gelen insanlara oy kullandırmadıkları için seçim kaybetmiştim yedi oyla. sekiz ilçe karşımdaydı. iki bin altı yılında otuz iki yaşında yine ilçeden gidip Edirne İl Başkanlığı'nı aldığımda M H P Genel Merkezi iki ilçeyi önümden çekti. Kongre yaptırmayarak beni eksi yetmişle başlattı. Kazanmamı istemiyorlardı. Hatta beni bölecek bir tane aday çıkarttılar. Ona rağmen kongreyi kırk farkla kazandım ve ilk defa il başkanlığını aldım. O il başkanlığında Ümit Özdağ'ı Türkiye'de seksen bir il başkanı içerisinde tek başıma destekledim ve M H P Genel Başkanlığı beni görevden aldı. iki bin on iki yılında tam bundan altı yıl sonra bakın daha başka bir şey yapıldı. Edirne'nin altı yüz delegesinin tamamını Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi'nin onayıyla yazdılar. Yani isimlere, delege isimlerine dokuz ilçede Milliyetçi Hareket Partisi Genel Merkezi onay verdi ve ben yüz elli farkla o seçimi aldım. Yani delegeyle e, ciddi olarak çalışmış, delegenin duygusunu bilen, delegenin hassasiyetlerini bilen bir insanım. Delege rıza fesadı oluşturmaz. Delege himayeyi sevmez. Delege ağalığı sevmez. Delege insandır ve vicdandır. Ve her delege geleceğe kendisini kim taşıyacaksa o sorumlulukla bakar. Bugün dünyadaki değişen siyaseti delege de okuyor. Türkiye'deki değişen siyaseti delege de okuyor. Yani şimdi biz genciz genciz diyoruz, bazen de gülüyorum. Şöyle gülüyorum. Ya Demirel kırk yaşında e, Adalet Partisi'nin başına geçti. İnönü kırk yedi yaşında Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına geçti. Tayyip Erdoğan kırk yedi yaşında Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Hadi bu Türkiye'de.
Biz geç kaldık diyorsunuz. <chuckles>
Ya elli yaşındayım ben. Bu Türkiye'de. Daha da başka bir şey söyleyeyim. Sanna Marin otuz üç otuz dört yaşında Finlandiya'da başbakan oldu.
Tabii canım.
otuz yedi yaşında, otuz yedi yaşında emekli oldu. E Kurz Avusturya'da <laughs> otuz bir yaşında başbakan oldu. Yani Fransa'nın başbakanı Macron otuz dokuz yaşında başbakan oldu. Yani kırk dört yaşında Trudeau biliyorsunuz Kanada'nın başbakanı. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu arada söylüyorum ama gerçek bu. Bu toprakların belki de sorunu. Biliyorsunuz Sümerler milattan önce üç bin yılda bu topraklarda yaşıyordu ve Sümer tabletleri ilk okunduğunda şu görülüyor. Devrin yaş almışları, Sümer yaş almışları, devrin gençleri Sümerleri de daha hafif kalmakla veya yeterince olgunlaşmamış olmakla falan suçluyorlar. Yani bu topraklarda anladığım kadarıyla e, dört bin yıldır böyle bir gerçek yaşıyor ve Sümerlerden beri hani bizim gençlik algımız biraz daha şeyde, daha çıtamız çok daha böyle yukarılarda gibi duruyor. Onun için e, yeni dönem açılıyor. Bu paradigma değişiyor. Önümüzdeki yirmi yirmi beş yılın yeni siyasetçileri Türkiye'de çıkacaklar. Ve burada Ha, bu ve burada ve burada çok önemli bir şey olması gerekiyor.
Ben de sizin
Bak, bunu çok önemsiyorum ben özellikle. Şimdi merkezin, yani sosyal demokrat alanda bir değişim yaşandı ve orada şu anda siyasi aktörler çok nitelikli yeni siyasal aktörlerini oluşturdu. Yani yüz yıllık bir siyasi gelenek kendi aktörel dengesini ve temsilcilerini oluşturdu. Şimdi milliyetçi demokrat alanda e, bir başka e, şey dizine, bir, bir siyaset dizine ve siyaset tanzimine ihtiyaç var. Buradaki çok önemli mesele şu. Türkiye'de bir tarafında sosyal demokratların, diğer tarafında milliyetçi demokratların olduğu, ortak merkez kesişim kümesinin de Cumhuriyet'in kurucu değerleri ve Mustafa Kemal Atatürk olduğu yeni bir politik geniş düzene ihtiyaç var. Türkiye artık değerler üzerinden birbirini çatıştıran bir siyaset dilini bitirmeli, ihtiyaçlar üzerinden siyaseti yeniden tanımlamalı. Yani Gökalp'in halka doğru dediği gibi ihtiyaçlar üzerinden siyasette millete doğru siyasettir. Millete rağmen siyaset değildir. Bugün Türkiye'de Tayyip Erdoğan o konsolidasyon geleneği üzerine milletin birliğini tahrip ediyor ve milleti değerler üzerinden çatıştırarak kendi siyasi e, iktidarını temin ediyor. Tayyip Erdoğan, ben çok yerde söylüyorum, Tayyip Erdoğan bir şövalye değildir. Tayyip Erdoğan bir alp değildir. Tayyip Erdoğan muhalefetini tanzim etmek suretiyle iktidarını temin edebilen bir siyasi liderdir. Ama Türkiye'de muhafazakarların, çok saygın da insanlar var işlerinde, bir şeyi iyi düşünmeleri lazım. yirmi iki yıldır Türkiye'yi yönetiyorlar. yirmi iki yılın sonunda geldiğimiz yerde ne görüyorum biliyor musunuz ben? Doymak bilmez bir imar rantı hastalığı ve ne yazık ki Cumhuriyet rövanşizmi. Yani Türkiye'nin muhafazakarları bir medeniyet tasavvuru koyamadılar. Türkiye'nin nasıl dünya devleti olacağına ilişkin bir medeniyet tasavvuru ve yol haritası ortaya koyamadılar. Ne yazık ki bu iki alana e, çakılıp kaldılar ve ciddi anlamda Türkiye'de milli kimliği tahrip ettiler.